Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Manisa İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu Haziran ayı çalışma sorularını çözeceğiz. Birinci sorumuzdan arkadaşlar başlayalım. Hemen açalım birinci sorumuzu. Aşağıda İtalya'nın Milano şehrinde dizel araçlarla ilgili alınan kararlardan bir bölüm paylaşılmıştır. Buna göre Milano Belediyesi yönetiminin aldığı kararların temel sebebiyle ilgili olarak seçeneklerdeki yorumlardan hangisi doğrudur demiş bana. Şimdi hemen okuyorum arkadaşlar metni. Avrupa'da iki bin otuz yılına kadar dizel araçların kademeli olarak üretimden kalkmasına karar verildi. Bu kararın üstüne dizel araçların yasaklanmasına ilişkin ciddi bir adım da İtalya'nın Milano kentinden geldi. Yaklaşık beş altı yıldır tartışılan dizel araçların trafiğe çıkmasının yasaklanması yirmi beş Mart iki bin on dokuz yılında Milano Belediyesi'nin yönetimi tarafından alınan kararla yürürlüğe girdi. Tarihi ve kültürel zenginlikleriyle ön plana çıkan Milano şehrindeki hava kirliliğinin insan sağlığı ve tarihi dokuyu tehdit etmeye başlamasıyla bu kararın alındığı belirtildi. Arkadaşlar bakın burada dikkat edin. Özellikle insan sağlığını ve tarihi dokuyu tehdit ettiğinden bahsediyor. Dizel araçların yakıtlarından, e, araçlardan çıkan duman yüzünden arkadaşlar. Burada bize e, bu alınan kararın temel sebebi nedir? Şimdi A seçeneğine bakalım. Dizel araçların maliyetlerinin oldukça yüksek olması. Bakın alakası yok. Burada arkadaşlar insan sağlığı ve tarihi dokuyu tehdit etmesinden e, bahsediyor. A seçeneğini eledik. B'ye baktığımızda Milano şehrinde çok fazla dizel, dizel araç bulunması. Bakın bununla da alakası yok arkadaşlar. Yani bu temel sebep değil. Tamam fazla dizel araç olabilir ama bize temel sebebi sorduğu için B seçeneğini de alamıyoruz. C'ye baktığımızda dizel araçların şehrin tarihi dokusunu bozması. Bakın zaten bizim için ne diyor burada arkadaşlar, dikkat edin. Şehrin tarihi dokusunu bozduğu için e, almıyoruz ama temel sebep bu değil. Bakın tekrar söylüyorum, tamam tarihi dokusunu bozuyor ama nasıl bozuyor arkadaşlar? Asit yağmurları sebebiyle bozuyor. C seçeneği de alamayız. D'ye baktığımızda dizel araçlardan çıkan egzoz gazlarının asit yağmurlarına neden olması. Asit yağmurlarını hemen hatırlayalım. Canlısı diyorduk arkadaşlar. Neydi onlar? Karbondioksitti. Arkadaşlar bakın e, kükürt dioksitti ve arkadaşlar azot dioksitti. Bu gazlarımız neyle birleşiyordu? Su buharıyla, yani H iki O ile arkadaşlar birleşip neler oluşturuyordu? Bakın karbonik asit, sülfürik asit, nitrik asit oluşturuyordu ve asitler Hem insan sağlığını hem de tarihi eserlere arkadaşlar zarar veriyordu. Bu yüzden birinci sorumuzun doğru cevabı D seçeneği oluyor. Hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Uzmanların tespitlerine dayanarak Erzurum ilindeki tarihi eserlerde meydana gelen bozulmaların sebebi aşağıdaki ifadelerden hangisiyle en doğru şekilde açıklanmıştır diyor. Gene birinci soru gibi arkadaşlar, bakın dikkatli bakalım. Aşağıda çevre uzmanlarının Erzurum ilinde yaptıkları incelemeler sonucunda hazırladıkları rapordan küçük bir kesit paylaşılmıştır. Erzurum'da coğrafi konum ve iklim nedeniyle hava kirliliği yoğun bir şekilde yaşanmaktadır. Özellikle kış aylarında kirlilik miktarı artmakta ve buna bağlı olarak da şehir merkezinde bulunan Yakutiye, Çifte Minareli ve Ahmediye medreseleri ile Lalapaşa Camii'nde taş bozulmalar meydana gelmektedir. Şimdi arkadaşlar buraya da dikkat edin. Burada bize neyden bahsetmiş? Erzurum'un konumundan, ikliminden ve havasının arkadaşlar kirli olmasından bahsetmiş. Bunun sebebi nedir? Erzurum soğuk bir il olduğu için arkadaşlar bakın çok fazla kömür kullanılıyor. Yani asit yağmuru fazla fazla oluşuyor arkadaşlar. Asit yağmurlarından bahsediyor. Şimdi tek tek bakalım A seçeneğine. Şehir merkezindeki nüfus yoğunluğu. Arkadaşlar bakın en doğru şekilde bu açıklamaz. Tamam. B'ye geçtiğimizde kentin iklim yapısının sert ve kışların uzun olması. Arkadaşlar iklim yapısı çok soğuk olduğu için eksi otuz beş eksi kırklara dayandığı için ve kışlar uzun sürdüğü için e ne oluyor arkadaşlar? Isınma ihtiyacımızı, ısınma ihtiyacımızı gidermek için çok fazla kömür yakıyoruz. Kömür yaktıkça arkadaşlar dışarı özellikle asit yağmurlarına sebep olabilecek gazlarımızı salıyoruz ve arkadaşlar bu da tarihi eserlerin bakın hem hava kirliliğine hem de tarihi eserlerde bozulmaya sebep oluyor. B seçeneğimiz doğru olur. C ile D'ye de bakalım. Tarihi eserlerin bakımının düzenli olarak yapılmaması hayır arkadaşlar, bu ifade doğru değil. D'ye baktığımızda tarihi eserlerin inşasında kullanılan malzemelerin bölgenin iklim özelliklerine uygun olmaması, bakın dikkat edin bu da doğru değil arkadaşlar. En doğru cevap bakın en doğru açıklayabildiğim ikinci soruda B seçeneği oluyor. İlerleyelim. Üçüncü sorumuza geldiğimizde fabrikaların yoğun olarak bulunduğu bir sanayi kenti olan Manisa'da yaşayan Ayla gece yağan yağmurdan sonra sabah evinin bahçesinde arkadaşlarıyla dolaşırken ağaçların yaprakları üzerinde delikler olduğunu fark eder. Arkadaşlar bu nedendir? Bakın dikkat edin. Asit yağmurları sebebiyle. Bu deliklerin oluşumunu engellemek için arkadaşlarından fikir alan Ayla arkadaşlarının verdiği fikirlerden birinin bu sorunun çözümüne uygun olmadığını düşünüyor. Şimdi bakın arkadaşlarının fikirlerine bakalım. Peki bize neyi sormuş arkadaşlar soruda dikkat edin. Buna göre Ayla'ya verilen fikirlerden hangisi bu sorunu çözmez? Tek tek bakıyoruz şimdi. Bir kere sorunumuz ne? Asit yağmurları gençler.
Ee, A'dan başlıyoruz. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılması. Eğer siz fabrikalarda arkadaşlar bakın atıklar yerine dikkat edin burada. E, yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanırsanız daha az atık oluşturursunuz. Bu da asit yağmurlarını engelleyebilir. A seçeneğimiz olur. B'ye baktığımızda bakın fabrikaların bacalarında ne var arkadaşlar? Filtreler yok. Eğer bu fabrika bacalarına siz filtre takarsanız atık maddeler ne olur? Süzülür arkadaşlar. B seçeneğimizde oluyor. C'ye baktığımızda fosil yakıtlardaki kükürt oranının arttırılması. Şimdi kükürtü şöyle size söyleyeyim arkadaşlar. Ne diyoruz biz? S O iki yani kükürt dioksit. Bakın bu su buharıyla tepkimeye giriyordu, birleşiyordu arkadaşlar. Neyi oluşturuyordu? H iki S O dört dediğimiz gençler yani sülfürik asiti oluşturuyor. Şimdi siz kükürt oranını arttırırsanız asit yağmurları ne olur? Daha fazla olur. C seçeneği çözmez sorunumuzu. D'ye baktığımızda ağaçlandırma çalışmalarının yapılması. Eğer ağaçlandırma çalışmalarını yaparsanız asit yağmurlarını gençler azaltabiliriz. Bu ifademiz de doğru oluyor. Üçüncü sorumuzun cevabı C seçeneği arkadaşlar. Hemen dörde geçelim. Dünyanın güneşe göre konumları aşağıdaki görselle verilmiş diyor. Bakın konumları hemen yazayım. L arkadaşlar yirmi bir Haziran tarihini gösteriyor. K yirmi bir Mart tarihini gösteriyor. N arkadaşlar N'nin bulunduğu konum yirmi bir Aralık tarihini gösteriyor. Ve M'nin bulunduğu konum yirmi üç Eylül tarihini gösteriyor arkadaşlar. Şimdi buna göre öğretmen öğrencilerinden dünya üzerindeki K, L, M ve N harfleriyle belirlenmiş ülkelerde verilen konumlarda yaşanabilecek mevsimsel özelliklerin neler olabileceğini söylemelerini bekler. Şimdi bakın benden ne istiyor? Hatalı cevabı istiyor. Şimdi A'dan başlıyoruz. Bakın hatalı olan ifadeyi istiyor. N ülkesinde güneş ışınları yengeç dönencesine eğik olarak geldiği için burada en uzun gece yaşanır. N'ye bakıyorum? Bir kere arkadaşlar N ülkesi Kuzey Yarımküre'de ve tarihine baktığınızda yirmi bir Aralık. yirmi bir Aralık tarihinde hatırlayın. Kuzey Yarımküre'de arkadaşlar ne yaşanıyordu? Kış mevsimi yaşanıyordu. Ve yengeç dönencesine yirmi bir Aralık'ta güneş ışınları nasıl geliyordu? Eğik geliyordu. Bu ifademiz doğru oluyor arkadaşlar. B'ye geldiğimizde L ülkesindeki güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik olarak geldiği için burada gölge boyu en uzundur. Şimdi hemen L'ye bakalım. Dikkat edin arkadaşlar, yirmi bir Haziran ve L'de nerede? Kuzey Yarımküre'de. yirmi bir Haziran'da Kuzey Yarımküre'ye dik geliyor. Tamam, buraya kadar ne yapmış arkadaşlar? Doğru demiş. Bakın yengeç dönencesine dik olarak geliyor. Ama gölge boyu en uzun mu? Dik geldiğinde gölge boyu uzun değil. Arkadaşlar bakın hiç olmuyordu. Kısa oluyordu. Dikkat edin. B seçeneğimiz yanlış oluyor. Hemen C ile D'ye de bakalım. M ülkesinde güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla düştüğü için bakın M ülkesi ne zaman? yirmi üç Eylül tarihinde.
Burada gece ve gündüz süreleri eşittir diyor. yirmi üç Eylül tarihinde hatırlayın arkadaşlar, dünyanın tüm noktalarında yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül tarihinde, yani ekinoks tarihlerinde her yerde gece gündüz eşitti. on iki saat gündüz on iki saat gece vardı. C seçeneği doğru oluyor. D'ye baktığımızda K ülkesinde güneş ışınları öğle vakti ekvatora dik açıyla geldiği için burada öğle vakti gölge oluşmaz. Şimdi K'ya baktığınızda arkadaşlar K nerede? Ekvatorda. Zaten şunu bilin. yirmi bir Mart tarihinde nereye dik geliyordu? yirmi bir Mart ve yirmi üç Eylül'de ekvatora dik geliyordu. Dik geldiği noktada gölge boyu oluşmaz. D seçeneğinde de bana gölge boyu oluşmaz diyor zaten. Bu ifadem de doğru. Sorumun doğru cevabı arkadaşlar, yani hatalı olan cevabı B seçeneğidir. Hemen beşinci soruma geçiyorum. Buna göre Ö, D ve M maddeleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir demiş bana. Maddelerin asit ya da baz olduğuna karar vermek için kullanılan ayraçlardan biri olan gül yaprağı ayracı. Ee, bakın ne diyor? Gül yapraklarının etil alkolle çözülerek açık kahve tonlarında bir çözelti elde edilmesiyle hazırlanıyormuş. Bu çözelti asit ile etkileşime girdiğinde açık pembe, hemen altını çizelim arkadaşlar. Bakın asitle açık pembe, bazla gençler sarı renk oluşuyormuş. E, bana ne demiş? Asit ya da baz olduğu bilinmeyen Ö, D, M, e, Ö, D ve M maddelerinin özelliklerini belirlemek için gül yaprağı ayracı kullanılarak yapılan deneyde gözlenen renk değişimleri tabloda verilmiş diyor. Şimdi tek tek bakalım. Şimdi Ö nedir? Sarı renk vermiş. Sarı renk veriyorsa demek ki Ö arkadaşlar baz. E, baktığımızda D ile M açık pembe vermiş. Açık pembe veriyorsa bunlar nedir? Asittir arkadaşlar. Şimdi tek tek gidiyorum bakın. Şimdi Ö'nün baz olduğunu bulmam lazım. Arkadaşlar çikolata nedir? Bazdır. Tamam, bu olabilir. Yemek sodası bazdır. Arap sabunu bazdır. Şampuan arkadaşlar bazdır. Bu ifade de doğru. Tereyağına geldiğimde asit, e, ketçap asit arkadaşlar. Süt asit, kahve de asit. Diş macunu bakın bazdır. A'yı komple elediniz arkadaşlar. Deodoranta dikkat edin arkadaşlar. Deodorant da bazdır. B'yi de komple elediniz. C ile D'ye baktığınızda bakın zeytinyağı gene ne oluyor arkadaşlar hatırlayın. Zeytinyağı asit oluyor. Saç spreyi baz oluyor. Doğru cevabımız beşinci soruda C seçeneğidir. Güzel bir soru. Hemen altıncı sorumuza bakıyoruz. Bu bilgilere dayanarak kiremik olan bir bireyin seçeneklerdeki özelliklerden hangisini taşıdığı söylenemez demiş. Aşağıdaki makalede kiremik canlıların oluşumu hakkında bazı bilgiler verilmiş. Hemen bakıyoruz bakın.
Anne karnında gelişen iki embriyodan birinin gebeliğin çok erken evresinde ölmesiyle, bakın iki embriyo var, yani iki tane canlı var arkadaşlar, iki bebek var. Biri gebeliğin çok erken evresinde ölüyor. Bak ne demiş? Ölen embriyonun bazı hücreleri diğer canlıların embriyo ile birleşiyormuş. Bakın canlı yaşayan bireyin ölen bireyin embriyoları canlı bireyin embriyolarıyla birleşiyor. Güzel. Bunun sonucunda kendi D N A'sının yanı sıra doğmayan ikizinin D N A'sını da taşıyan tek bir canlı meydana geliyor. Yani ölen kardeşinin gençler D N A'sını da alıyor kendisi. Bu canlı kiremit canlı olarak adlandırılıyor. Ee, embriyonun büyüme sürecinde iki ayrı embriyodan gelen farklı D N A'ya sahip hücre grupları, farklı doku ve organların oluşumunda da rol oynayabilir. Örneğin ne diyor arkadaşlar? Bebeğin karaciğeri ve saç dokusu kendine ait hücre grubundan, böbreği ve kan dokusu ise arkadaşlar bakın dikkat edin, doğmamış ikizine ait hücre gruplarından oluşmuş diyor. Ve burada arkadaşlar şuna dikkat edin bakın. İki ayrı embriyodan gelen farklı D N A'ya sahip hücre grupları, farklı doku ve organları, bak aynı doku ve organ değil, dikkat edin bakın. Yani aynı dokuda ikisi yok. Farklı doku ve burası bizim için anahtar cümle. Farklı doku ve organların. Örnek vereyim, ne demiş? Bak karaciğeri bebeğin kendi hücresi sağlıyorsa arkadaşlar, mesela böbreği doğmamış ikizi tamamlıyor. Yani ikisine karaciğere müdahale etmiyor. Devam ediyoruz buna göre. İki farklı kan grubu taşır. Evet arkadaşlar, iki farklı kan grubu taşıyabilir. Bu ifadem ne oluyor? Doğru oluyor. B'ye baktığımızda böbrek büyüklükleri değişik gösterebilir. Evet arkadaşlar dikkat edin. Bu da olabilir. Hücre gruplarının farklılığına mutasyonlar sebep olur. Hayır arkadaşlar bakın burada mutasyon yok. Dikkat edin, burada mutasyon tamamen yok. C seçeneğini söyleyemeyiz. Birden fazla D N A dizilimine sahiptir. Zaten bak ne diyor? Kendi D N A'sının yanı sıra doğmayan ikizinin D N A'sını da taşıyor. Bu yüzden bu da doğru. Altıncı sorumuzun cevabı C seçeneği oluyor arkadaşlar. Hemen yedinci sorumuza, son sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu soruyu biraz bakalım. Ders fen bilimleri, konu periyodik sistem. Şimdi hemen şöyle baktığımızda e, biraz küçülteceğim arkadaşlar ekranı sığsın diye. Turan öğretmen elementlerin özelliklerini karıştıran öğrencileri Serap, Nilüfer, Gülizar ve Zeynep için bir tombala oyunu tasarlamıştır. Bu oyun için üzerinde element isimlerinin yazılı olduğu renkli kartlar ve içinde bu elementlerin ayırt edici özelliklerini gösteren kağıtların bulunduğu bir torba hazırlamıştır. Kartları öğrencilerine dağıtan Turan öğretmen torbadan rastgele seçtiği özellikleri öğrencilerine yüksek sesle söylemiştir.
Bakın dikkat edin. Kartlardaki elementler ile torbadan çıkan tüm özellikler ilk eşleştiren öğrenci tombala yapmaktadır. Bildiğimiz arkadaşlar tombala oyununu oynuyorlar. Güzel bir oyun olmuş. Turan öğretmenin torbadan çektiği özellikler sırasıyla yukarıdaki gibi ise hangi karta sahip öğrencinin önce tombala yapması beklenir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın sırayla tombala yapacağız. Bildiğimiz tombala oyununu oynuyoruz şimdi. E, birinci ifadeden başlayalım. Zeplinlerde, derin dalış tüplerinde, kaynakçılıkta ve nükleer, nükleer santrallerde soğutucu olarak kullanılan elementlerden biridir. Bakın zaten direkt Zeppelin aklıma geldi. Bakın dikkat edin. Zeppelin'den direkt buldum. Neydi arkadaşlar? Buraya dikkat edin. Helyumdu. E helyum kimde var? Direkt arkadaşlar bakıyoruz. Bakın helyum Serap'ta yok. Baktık Nilüfer'e. Tamam var. Nilüfer bir tane yaptı. Gülizar'a bakıyoruz. Bir tane var. Ee, Zeynep'e bakıyoruz. Zeynep'te yok. İkiye geçiyoruz. Işıklı reklam panolarında ve paratonerlerde kullanılmakta. Reklam panolarını hatırlayın arkadaşlar. Böyle ışıkları yanıp sönüyor güzel bir şekilde. Neydi bu? Neondu. Hatırlıyoruz. Neon bakalım kimlerde var. Tamam, Serap'ta var. Geldik Nilüfer'e. Nilüfer'de var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ee, Gülizar'a bakıyorsunuz. Gülizar'da da var. Zeynep'e baktınız. Zeynep'te de var. Tamam. Üçüncü ifademe geçiyorum. Havai fişek, kirbit gibi malzemelerin yapısında kullanılıyor. Dikkat edin arkadaşlar, havai fişekte ne vardı? Hatırlayın arkadaşlar. Kükürt vardı. E, kükürt Serap'ta var. Bakın hemen şuraya yazayım. Ee, baktığımızda Nilüfer'de yok. Gülizar'da var. Zeynep'te yok. Bakın tombalayı ilk kim tamamladı arkadaşlar? Bu üç soruyla. Gülizar tamamladı. Doğru cevabımız C seçeneği oluyor. Arkadaşlar sorularımızı çözdük. Diğer İl Milli Eğitim'in sorularını da aynı şekilde çözeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sorular arkadaşlar bugün yayınlandı. Yaklaşık bir iki saat önce yayınlandı. Görüşmek üzere.